Gözünüz aydın. Tebrik ediyorum. Nasılsınız?
Şöyle kenara doğru.
Uyuyor musunuz?
Bebeği sen yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır.
Nasıl sağlığı? Sağlıklı mı?
Sağlıklı, evet.
iki bin altı yüz seksen gram doğmuş ise.
Evet.
İki ay yaklaş.
Biraz kilomuz düşük ama zayıf. Zamanında doğdu.
Evet, zamanında.
Hı hı.
Hı hı.
Arkaya doğru.
Keyfi yerinde.
Evet, keyfi çok yerinde.
Sizin sağlığınız nasıl?
İyi yerinde, sağ olun.
Bir şikayetiniz, ağrınız.
Yok, sağ olun.
Allah hayırlı etsin.
Amin.
Başta ailesine, milletimize, insanlığa hayırlı hizmetler nasip etsin inşallah.
Sağ olun.
Tebrik ediyorum.
Sayın Bakanım.
Kaçıncı bebeğimiz? İkinci. İkinci. Birinci bebeğimiz kaç yaşında?
Ben.
Üç. Adını koyduk mu?
Evet, Yavuz Selim.
Yavuz Selim. Allah bağışlasın. Tebrik ediyoruz.
Sayın Bakanım. Sayın Bakanım.
Sağ olun.
Şu elimizde. Hayırlı buyurursanız ben şöyle.
Sağ olun.
Çiçeğimizi.
Bir çiçek alalım. Sonra
Kısa bir örnek alacağız.
Değerli basın mensupları, bu gece diğer yıllardan farklı bir gecemiz. Geleneksel olarak yılın ilk doğan bebeğini ziyaret ettiğimizi biliyorsunuz. Ama bu gecenin önemi daha farklı. Çünkü Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının son bebeği. Aynı zamanda Türkiye yüzyılının da ilk bebeği. Bebeğimiz sağlıklı, annemiz sağlıklı, herhangi bir şikayeti yok. iki bin altı yüz seksen gram ağırlığında doğan bir bebek. Allah başta ailesine, milletimize ve insanlığa e, hayırlı hizmetler yapmasını temenni ediyorum. Türkiye yüzyılının ilk bebeği olması açısından önemli. Bir birlik yüzyılına giriyoruz. Bu birlik başta kutsal aile ve toplumsal hedefleri de içeren bir yüzyıl.
Özellikle bu dönemde doğan bebeklerimiz önümüzdeki yüzyılın ufkunu belirleyecek olan bebekler. Başta ailesi olmak üzere insanlığa hayırlı hizmetler yapmasını temenni ediyorum. Buradan özellikle bu gece nöbet tutan arkadaşlarımız başta olmak üzere bütün sağlık çalışanlarımızın yeni yıllarını tebrik ediyorum. Ve hayırlı hizmetler e, önümüzdeki yıllar için gerçekleştirmelerini temenni ediyorum. Bu geceyi özellikle hastanelerimizin e, hastanelerimizi ziyaret ederek nöbet tutan arkadaşlarımızla geçirmek istiyoruz. Ben tekrar yeni yılın ülkemiz, milletimiz ve e, insanlık için e, hayırlar getirmesini, sağlıklı ve e, huzurlu bir yıl geçirmemizi temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Çok sağ olun.
Özel orada hastane yanına malzeme hediye ediyoruz.